Şimdi kolu bir. Kol örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, bakın yedi, sekiz, tamamladım. dokuzuncu ilmeğe geldiğim şurası benim tekrardan arttırma yaptığım ilmek. dokuzuncu ilmek kola dahil olacak. O yüzden önce birinci ilmeğimi çıkarttım. Şuradan ikinci ilmeğimi çekeyim. Kolun ilmeği, kolla arka bedeni ayırdığım ilmek. Şimdi arka bedenin arttırma ilmeği. Kol kısmında her ön sırada bu işlemi yapacağız kollarda. Başlangıcında ve sonunda. Toplamda dört tane ilmek arttıracağız her seferinde. Arttırmayı eks-, e, es geçeceğimiz yerler sadece ön bedende olacak. Orayı da zaten şimdi ilmek sayılarını arttıracağız. Arka bedenin arttırma ilmeğini aldım. bir dedim. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Bakın yirmi dokuzuncu ilmek hemen ayraç ilmeğim. Onun birincisini yirmi dokuz aldım, çalıştırdım. Hemen şuradan ilmeğimi tekrardan düzeltiyorum. Ön yüze çekiyorum. Bakın yirmi dokuzuncu ilmek ayraç ilmeğim. Diğer kolun ilmeğini çalıştırabilmek için ilmeğin yönünü düzelttim. bir dedim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu ilmek hemen ayraç ilmeği. dokuzuncu ilmeği çalıştırdım. Aynı ilmeği içerisinden bir tane düz ilmek. Aynı ilmeğin içerisinden yönünü değiştirerek ön bedenin ilmeği. Devam ediyorum. bir diyorum. iki, üç. Alttan aldım. Sondan bir evvelki ilmeğim şu şekilde gizli arttırmayla dört, Ve beşinci ilmeği çalıştırdım. Şimdi toplamda ön bedende birinci, ikinci artış yapıldı. Bunu toplamda beş kez yapacağız. Sadece ön yüzde. Kollardaki artışlar bir, iki, üç ve dörtte hem sağda hem solda.